Merhabalar arkadaşlar. M-Audio geçtiğimiz günlerde üst sınıf MIDI klavye serisi olan Code'un üretimini sonlandırarak yerine Oxygen Pro serisini duyurdu. Gelin Oxygen Pro serisinden kısaca bahsedelim. 4 ayrı model olarak karşımıza çıkan Oxygen Pro serisinin ilk 3 modeli 25, 49 ve 61 tuş olarak üretilmiş, yarı ağır, standart büyüklükte aftertouch ve velocity özelliklerine sahip. Oxygen Pro Mini ise daha taşınabilir küçük bir model. İlk 3 modelin kontrol özelliklerinden bazıları, nota tekrar özellikli 16 adet renkli arka plan ışıkları bulunan hassas yapıdaki trigger pad'ler, üzerinde 8 adet knob, 49 ve 61 tuşlu modellerde ekstra olarak 9 adet fader, büyük kullanım kolaylığı sağlayan otomatik adresleme özelliği sayesinde en çok kullanılan Studio One, Logic, Ableton, Cubase gibi yazılımlara ve Air Music'in üretmiş olduğu pluginlere otomatik olarak atanma özelliği, akıllı akor ve akıllı dizi teknolojileri, dahili arpejyatör ve tüm modellerde OLED ekran bulunuyor. Ve tabii ki USB ve standart MIDI bağlantıları. Ayrıca tüm Oxygen Pro'lar MIDI editör ve hediye müzik prodüksiyon yazılımlarıyla birlikte geliyor. Bu serinin taşınabilir versiyonu olan Oxygen Pro Mini ve tüm Oxygen Pro ailesinin kullanımıyla alakalı yeni videolarımız yakında kanalımızda olacak. Compel YouTube kanalımıza ve sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.